Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki dersimizde modüllere giriş yapmıştık. Bu dersimizde de modüllere devam edeceğiz. Ee, şimdi PyCharm'ımızı açalım. Bir modül nasıl yüklenir? Özetle nasıl kullanılır? Birkaç tane de örnekle de bunu pekiştirelim. Öncelikle arkadaşlar bir modül yüklemek istiyorsak bir kere import'u kullanacağız. Import diyoruz. Daha sonra modülün ismini yazıyoruz. Olay bu. Mesela ben e, O S modülünü kullanmak istiyorum arkadaşlar. Import O S yazıyorum. E, kullanım bu şekilde. Daha sonra şöyle yapalım. Mesela bu O S e, modülümüzün içinde neler var? Hangi fonksiyonlar var? Onları görelim. Print dedim arkadaşlar buraya. E, dir yazıyorum. Dir şöyle parantez içerisinde O S yazalım. Bunu bir çalıştıralım. Burada dir'i kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bize e, şöyle kaydırdığımız zaman fonksiyonların isimlerini tek tek veriyor arkadaşlar. Fonksiyon ve işlemlerin, işlevlerin, e, O S'in içindeki fonksiyon ve işlevlerin tek tek bize isimlerini söylüyor. Hatta biz şunu şöyle yapalım. Daha bir net gözüksün. Şöyle yapalım. Bunu bir döngünün içinde kullanalım. For i in diyelim arkadaşlar. For i in. Sonra dir dedikten sonra parantez içerisinde şöyle O S modülümüzü yazalım. Şöyle. Daha sonra print içerisinde de i'mizi kullanalım. Çalıştıralım bunu. Şöyle daha mantıklı olur. Daha bir düzenli olacaktır. Bakın şöyle işte gördüğünüz gibi burada bizim fonksiyonumuz, e, modülümüzün, O S modülümüzün içindeki fonksiyonlar ve bakın burada remove fonksiyonu var. Rename e, fonksiyonu var arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru gidelim. Path var, open var, name var, listdir var arkadaşlar. Bakın getcwd var. Yani burada bir sürü e, Python geliştiricilerinin yapmış olduğu, bizim için kolaylıklar sağlayan bir sürü burada fonksiyon ve işlevler var arkadaşlar. Şimdi ben import O S dediğim zaman mesela bir yazılım yapacağım arkadaşlar. Bir program var. Import O S dediğim zaman bana programın içine arkadaşlar şunların hepsini yükler. Bakın şurada gördüğünüz fonksiyonların hepsini benim programın içine bir şekilde yükler. Ben bunları kullanmasam da bunlar benim. Mesela şöyle göstereyim. Şurada mesela bakın benim bir WhatsApp klasörüm var. Bakın şuradaki şeyi görüyor musunuz? Olayı. Bütün özellikleri arkadaşlar yüklemiş. Şurada gördüğünüz gibi. Hatta aslında bir kısmı yok burada. Bir kısmı yok. Yani bu, bu kadar klasörün, bu kadar dosyanın olması aslına bakarsanız programınız için yük. Yani şunu diyeceğim.
Import O S dediğim zaman ben buradan sadece mesela name'i kullanmak istiyorsam, name e, fonksiyonunu kullanmak istiyorsam import O S kullanmak biraz saçma olur. Bu yüzden ne diyoruz biz arkadaşlar kullanırken? Mesela from diyorum. From. Yani şöyle söyleyeyim özetle. O S modülünü biz ev sahibi olarak kullanıyoruz ve içerisinden biz istediğimiz bir şey alıyoruz. Import diyorum. Import name diyorum arkadaşlar. Olay bu. Yani bu şu ne demek? O S modülü, ev sahibi O S modülü bunun içerisindeki name fonksiyonunu kullan demek. Anlatabiliyor muyum? İşin mantığı bu. Yani bu böylelikle biz ne kazanmış oluyoruz? Biz sadece bu name fonksiyonun olduğu kısmı biz kendi programımıza dahil etmiş oluyoruz. Zaten mantıklı olan da genelde arkadaşlar budur. Ama hepsini kullanacaksanız, bütün özellikleri kullanmak istiyorsanız tabii ki import O S demek daha mantıklı. Şimdi şöyle yapalım. Şunu silelim tekrar. Örneklerimizi devam edelim biz. Import O S dedim. Ama az önce dediğim gibi e, from kısmını unutmayın. Bir de şöyle bir özellik daha var, onu da anlatmak istiyorum. Mesela import O S. Bazen mesela e, modüllerimizin isimleri uzun olur. Biz onu kısa kullanmak isteriz. Bunu da arkadaşlar şöyle bir S diye bir şey kullanıyoruz. S diyorum. Mesela O S'in isminin uzun olduğunu düşünün. Ben bunu kısaltmak istiyorum. O S'i Tuna olarak kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bundan sonra O S değil de O S değil de Tuna'yı kullanacağım. Şimdi ben bunu ileride anlatacağım. Sadece şimdi bir göstermek istedim. Şimdi biz buradan devam edelim. O S modülünde neler var? Az önce gösterdim zaten. E, dir'la gösterdim. Şimdi bazı fonksiyonlar var. Onlarla ilgili örnek vermek istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Az önce dir, dir fonksiyonunu gösterdim. Şimdi de mesela name fonksiyonu var. Onu gösterelim size. Print diyorum. Print. Parantez açıyorum arkadaşlar. Şuraya O S nokta name. Bakın kullanımı böyle arkadaşlar. Kullanım bu şekilde. Peki name fonksiyonu bize ne veriyor? Bakın sonucunda ne çıktı? N T çıktı. Name fonksiyonu arkadaşlar bize işletim sistemi ile alakalı bilgiler veriyor. Benim işletim sistemim Windows olduğu için ee, ekrana N T verdi. İşlemi, işletim sisteminiz e, Linux olursa tabii ki başka bir şey verecek. O da e, Sopix miydi? Öyle bir şeydi. Öyle bir çıktı vermesi gerekiyor. Tam hatırlamıyorum. Mesela name'i kullandık burada. E, başka ne kullanabiliriz arkadaşlar? Mesela list, pardon, listdir vardı arkadaşlar. Bir de bunu kullanalım. Parantezimi açıp kapatalım şöyle. Çalıştıralım. Bakın e, listdir de arkadaşlar bize dizinimizin içindeki klasör e, klasör ve dosyaları gösterir. Yani bakın şurada I D A, deneme, deneme X, e, X L X X var burada. MainPy var işte. V M V var. Şurada Y kullanıcı adı T X T var arkadaşlar. Mesela bu şu arkadaşlar bakın. Şurada benim deneme klasörüm var. Py deneme. Bakın şunları verdi. Bunları bana listeledi.
Bunu kapatıyorum. Dediğim gibi programımın şu deneme payın çalışmış olduğu dizinin içindeki ne var ne yok onları ekrana veriyor arkadaşlar. Bir örnek daha verelim arkadaşlar. Bir örnek daha verelim. Mesela ne diyelim buraya da? Getcwd kullanalım arkadaşlar bu sefer de. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar getcwd arkadaşlar bize hangi klasörün içinde çalıştığımızı söylüyor. Yani şu deneme payın hangi klasörün içinde olduğunu söyleyen, bakın py, bakın gördüğünüz gibi py denemeyi verdi bize. Dediğim gibi arkadaşlar fonksiyonları bu şekilde az önceki bir ile listeleyip e, görebilirsiniz. Bu şekilde de denemeler, deneme yanılma yöntemiyle ya da internet üzerinden araştıraraktan bu fonksiyonumuzu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kullanım şeklinin genel itibariyle şu arkadaşlar. Olay bu. Yani önce e, şeyimizin ismini yazıyoruz. Modülümüzün ismini, sonra nokta koyup fonksiyonumuzu koyuyoruz. Daha sonra buraya gerekli parametrede, parametreleri de girebiliyoruz. Mesela benim diğer derslerimde, OpenCV derslerimde e, bunu sıkça göreceksiniz. Açıp inceleyebilirsiniz. Yani o da OpenCV'de bir modüldür. Kütüphane modüldür. Orada da bolca kullanıyorum zaten. Orada da örnekleri inceleyebilirsiniz. Şimdi az önce ben bir S kullanmıştım arkadaşlar. Bakın. Şimdi şuraya S diyorum. Şuraya Tuna dedim mesela. Bakın şurada kırmızı yanmaya başladı. Niye? Çünkü ben artık kütüphane ismini, isim kullanımını değiştirdim. Yani artık benim burada ne kullanmam gerekiyor? Tuna kullanmam gerekiyor. Yani şurada tıkladığım zaman da artık aynı sonucu verecektir. Py denemeyi gördüğünüz gibi gene verdi. Yani dediğim gibi S kullanım şeklini değiştiriyor. Mesela bazen kütüphanenizin ismi çok uzun olabiliyor. Mesela PyAuto G U I var arkadaşlar. Onu yazdığınız zaman onu sürekli buraya yazmak e, sıkıntı olabilir. O yüzden mesela oraya e, Py şöyle bir şey yazabilirsiniz. Path kullanabilirsiniz artık. Yani şurada artık path kullanabilirsiniz. Anlatabil, e, anlatabildiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. E, bir sonraki dersimizde de bir modül örneği yapacağız. Onu daha sonra kendi PyCharm'ımızın içerisinde kullanacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.